Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır.
El-Kebir esmasının fazilet ve havvası. Büyük, ulu, zatının ve sıfatlarının mahiyeti anlaşılamayacak kadar ulu, sınırsız isim ve sıfatlarıyla ilmimizi aşan sonsuz büyüklük sahibi olan, büyüklükte kendisinden daha büyüğü düşünülemeyen Allah Teala kibriya sahibidir. Kibriya, zatın kemali demektir. Her bakımdan büyük, varlığının kemaline hudut yoktur. Bütün büyükler ona mahsustur. El-Kebir isminin havvası. Müşteri saatinde zikriyle meşgul olunur. Padişahlar indinde haceti makbul olur, izzet ve şeref bulur. Günde yüz defa Ya Kebir ismi şerifini okuyan, borçlu ise borcundan kurtulur. İşini kaybeden tekrar işine kavuşur. Üzerine Ya Kebir ismi şerifinin yüz defa okunduğu yemeği yiyen dargın eşler barışırlar. iki yüz otuz iki defa Ya Kebir ismi şerifini okuyan kimse, ilim ve marifet ile mükafatlandırılır. Manevi terakkide de faydalıdır. Özellikle ehli sülük manevi takılma hallerinde bu ismin bereketiyle bulunduğu yeri geçer. Bari esmasıyla beraber bu isim zikredilirse ervah alemini müşahede eder. Allahu alem bissevab.